Cumhur İttifakı AK Parti Kartepe Belediye Başkan Adayı Avukat Muhammet Mustafa Kocaman, Kartepe Seçim Beyannamesi tanıtım programı sonrasında Kocaeli TV mikrofonlarına beyannameler ve seçim çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu.
Meclis üyelerimiz.
Burada birçok büyük proje var Ahmet abi. Gerçekten çok önemli proje var. Kartepe'nin gelişimine çok büyük değer katacak projeler var. O yüzden gerçekten heyecanlı ve çok güzel bir sunum oldu. Ben de bu heyecanı yaşıyorum. Çok önemli. Yani buradaki Cengiz Topel'in havalimanının hareketlenmesi, burada bir yeni otelin yapılıyor olması, uluslararası fuarların düzenleniyor olması, ticaret merkezinin olması, AVM'lerin olması Kartepe'yi başka bir yere götürüyor. Bakın 2019-2024'te özellikle teleferik projesiyle Kartepe başka bir kapı açtı. Bu projeler içerisinde Kartepe'yi yeni kapılar açacak yeni projeler var. O yüzden bu gerçekten çok değerli. 5 yıl içerisinde başlayacak diyorum. Bunların içerisindeki bazı projeler, bakanlık projeleri var, Büyükşehir Belediye'mizin projeleri var, bizim projelerimiz var. Bazı projeler 5 yılda bitmez. Bunu kabul edebiliyoruz. Ama bizim için önemli olan bitmesi değil. Önemli olan başlaması ve devam etmesi. Festival bu zor günler geçinceye kadar evet ara verdik. Ama zor günler geçtikten sonra hem ümmetimiz hem milletimiz bu dar ve sıkıntılı dönemden kurtulduktan sonra festivallere de şenliklere de tam gaz devam edeceğiz.